Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomu beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun çünkü bu tarz videoların devamı gelmesi için abone olmanız şart. Ben sürekli size video atmıyorum. Neden? Çünkü ben gerçekten deniyorum ve beğendiğim, uygun gördüklerimi sizinle paylaşıyorum. Bugün de ne yapacağız? Evde kalıcı ruj yapacağız. Nasıl mı? Aktardan alacağınız bir adet kırmızı Hint kınası. Ve size lazım olan şeyler bir adet ruj fırçası, bir adet de böyle bir fincan tabağı olabilir. Bunları ne yapıyoruz? Karıştırıp sürüyoruz. Şimdi biz kardeşimle süreceğiz ve bu süreci size göstereceğiz. Ben tek başıma süremediğim için sürüp geliyoruz. on beş dakika dedik ama biz birazcık yirmi yirmi beşe doğru gittik. Bakın kurudu. Şimdi yıkayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Açıyoruz. Açtık. Bu şekilde. Sürdükten tabii ben biraz fazla tuttum. Bir on beş yirmi dakika sonra yıkayın. İlk sürdüğünüzde biraz yanabilir. Ee, bu gayet normal. Korkmayın sakın. Ee, ben çok beğendim. Sonuçta evdeyiz ve evde dudaklarıma ruj sürmek istemiyorum. Ama bu şekilde çok doğal duruyor. Denememi istediğiniz başka bir şeyler varsa yoruma bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.